Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. on bin sekiz yüz otuz yedi T L'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim ve sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, Bet Tıkla'da da ufak bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle açılışımızı yapalım. yetmiş beşlik bet ile turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben bugün şansımı Bet Tıkla'dan deniyorum. Umarım güzel bir kazanç elde etmeyi başarırım buradan. Haydi bakalım kaptan. Artık gelsin scatterlarımız. Gelsin spinnerlarımız. Boş geçmeye devam ediyoruz maalesef. Şu ana kadar herhangi bir hareket yok derken spinnerlarımız geldi. yedi yüz elli T L ile spinner'dayız. Haydi bakalım. Şöyle dolu dolu güzel bir ekran gelir mi buraya kaptan? Çok güzel, çok güzel. üç bin yüz elli T L'ye kadar çıkardık kasamızı. Haydi boş geçmeyelim artık kaptan. Haydi son şansımız. Gelir mi buraya bir şeyler? Olmadı maalesef. üç bin yüz elli T L ödeme alabildik sadece. Az da olsa artıya geçirdik kasamızı. Ee, farmlamaya devam edelim bakalım. Umuyorum ki en kısa sürede scatterlarımızı da yakalarız. Bet tıkladı da arkadaşlar iki yüz elli T L deneme bonusu mevcut. sekiz yüz T L yapmanız durumunda üç yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yorumdaki linkten takip edebilirsiniz etkinliğimizi ve detaylarını. Evet, yetmiş beşlik betten oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle yüzlük betten bir kez daha deneyelim şansımızı. Bu sefer umuyorum ki scatterlarımızı yakalayıp şöyle güzel bir kazanç elde etmeye başlarız. En kısa sürede umarım. Hadi bakalım kaptan. Artık gelsin scatterlarımız. Hala boş geçmeye devam ediyoruz maalesef. Scatterlarımızdan bir haber, bir hareket yok. Haydi artık kaptan.
Gelsin artık scatterlarımız. İşte bu, işte bu, işte bu. Sonunda scatterlarımız geldi ve oyundayız. Hadi bakalım. İlk resmimiz geldi. dokuz yüz T L aldık buradan. Çok güzel başladık. Haydi bakalım, açmayalım arayı, boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir müdahale ettik ve ikinci resmimiz de geldi. iki yüz T L aldık buradan da. Haydi bakalım. Üçüncü resmimiz geldi. Şahane gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. iki yüz T L de buradan aldık. Haydi kaptan. Topaçlardan burada ara ödeme aldık. Son şansımız. Ve çarpı ikiye merhaba dedik. dört yüz T L aldık buradan da. Son spinde gelen resimle iki bin iki yüz elli T L totalde ödeme aldık. Devam ediyoruz bakalım şansımızı denemeye. Buraya da resimle başladık ama eli boş geldi. İki resim birden geldi, muhteşem. İkinci ve üçüncü resmimiz geldi. Hem de bazukayla. Şöyle gelir mi dolu dolu bir ekran. Haydi bakalım. Üç tane balığımız var. beş bin altı yüz T L totalde ödeme aldık buradan. Fena değil. Fena değil. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti maalesef. Ve çarpı üçteyiz. dört yüz T L aldık buradan da. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Harflerden de ara ödememiz var. Hadi bakalım. Büyük balıkları kaçırmayalım artık kaptan. Boş geçtik burayı. sekiz bin iki yüz yetmiş T L'ye çıkardık kasamızı. Güzel gidiyoruz. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti maalesef. Haydi daha fazla açmayalım arayı kaptan. İlk resmimiz geldi çarpı üçte. altı bin T L aldık buradan. Çok güzel. Haydi bakalım. İkinci resmimiz geldi. Buradan da iki bin yüz T L aldık. Çok güzel gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz.
Haydi açmayalım arayı, boş geçmeyelim kaptan. Şöyle bir kez daha müdahale ettik. Boşa gitti. Büyük balıkları kaçırmaya devam ediyoruz. Son spin maalesef. Evet, bu sefer olmadı. Çarpı ona atamadık kendimize. Oltalardan ne güzel bir ara ödeme geldi öyle. bin beş yüz T L. Farmlamaya devam ediyoruz. Şansımızı denemeye devam ediyoruz bakalım. Tekrar umarım oyuna girmeyi başarırız en kısa sürede. Gelir mi bir kez daha scatterlarımız? Gelir mi bir kez daha spinnerlarımız? Olmadı. Evet, daha fazla zorlamak istemiyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu. Güzel de bir kazanç elde ettik. Yerinde ve zamanda bırakmayı bilmek lazım. on bin T L ile başlamıştık. Kasamızı yirmi dört bin T L'ye kadar çıkardık. Ee, bugün şansımı Bet Tıkla'dan denedim. Güzel de bir kazanç elde ettim buradan. Yine Bet Tıkla'da iki yüz elli T L deneme bonusu mevcut. sekiz yüz T L yapmanız durumunda üç yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında yorumdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.